Sizlerin can güvenliği, bunu düşünmek bizim asli görevimizdi. Tabii özgürlüğe kavuşturmak asli görevimizdi. Aynı zamanda da tabii Türkiye Cumhuriyeti'nin itibarını muhafaza etmek bizim için çok çok önemliydi. Eğer biz bazı koalisyon taleplerine, tekliflerine o anda hemen ne demek tabii biz de varız denilebilirdi işte. Dünyanın devleri bir arada işte beraber onu da yapalım, bunu da yapalım diyorlar. Ama biz hemen bu işe evet diyemezdik. Çünkü bizim 49 canımız var. Bizim için bunlar hallolmadan biz adım atmayız, atamayız dedik. Ve personelimizin can güvenliğini düşünerek, onların özgürlüğünü düşünerek yol haritamızı buna göre belirledik. Nihayetinde bugün tedbirli ve temkinli tavrımızın neticesini hamdolsun aldık. Tabii işin ilk safhalarında çok daha farklı bir iletişim vardı. Ama daha sonra tabii bazı imkanlar elden biliyorum gitti. Bunların hepsi bilgim tahtındadır. Öyle gelişmeler oluyor ki bir anda bakıyorsunuz işte bir noktadan alıyorlar, öbür noktaya getiriyorlar. Oradaki hazırlıklarınız bu sefer değişiyor. Oradan alıyorlar, bir başka yere götürüyorlar. Yaptığınız hazırlıklar orada değişiyor. Tabii bütün bunlarla beraber bir kovalamaca bir yerde oynuyorsunuz. Ama bu iş tabii böyle heyecanla, duygusal olarak olmazdı. Eğer böyle bir şey yapmış olsaydık Allah muhafaza orada bir kardeşimizin burnunun kanaması bizi kahrederdi. Tabii çok ayrı kaldınız. Diyorum ki bu ara şöyle bir ay bir izin inşallah şey yapalım. Yasal olarak bu 3 ay ayrılık gerçi bir ay izine gitmez ama yine de hayat devam ediyor.